Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Will son, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Merhabalar arkadaşlar, oyun alemine hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Skywars oynuyoruz. Bugün yanımda kimse yok. Ee, diyeceğim şeyler bu kadar. Bugün yanımda dediğim gibi arkadaşlar kimse yok. Aa, bu var. Bu kim lan? Oha, bunun mavi ama. Admin mi bu ne? Admin, admin. O da mor. Admin. Admin. <laughs> Arkadaşlar e, Hazır serverındayım. Eğer Hazır serverında siz de oynamak istiyorsanız arkadaşlar Premiumsuz crackli bir serverda oynayabilir, crackli bir Minecraft'ta oynayabilirsiniz. Ya da cracksiz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Premium'unuz olsun olmasın girebilirsiniz. Ben e, Hazır serverının arkadaşlar linkini atacağım. Bu arada arkadaşlar e, benim C S G O'da bir çekilişim var. yüz abone olduk. Bu arada teşekkür ederim. E, yüz abone olduk arkadaşlar. Bunun şerefine değil de ondan önce yaptığım bir çekilişim var. Halen daha devam ediyor arkadaşlar. C S G O'da üç tane silah veriyorum. iki tanesi arkadaşlar iki silah. E, M dört A dört S Kuzey Ormanı. Bir tanesi de arkadaşlar Desert Eagle Şehir D D Pet veriyorum. Ondan sonra arkadaşlar yüz abone olmamızın şerefine bir çekiliş daha yapmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu şu anda devam eden çekilişe katılmak için şu, e, ekranın sağ üst köşesinde bir link çıkacak şimdi arkadaşlar, kart çıkacak. Ona tıklayarak, e, o videoma da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalıma abone olsanız sevinirim. Like atmasanız da olur arkadaşlar. Yeter ki abone olun, şu anlık öyleyim. Belki arkadaşlar hani ilerleyen zamanlarda bu kadar emek harcıyorum. Bir like atarsanız. Bu arada arkadaşlar videolarım yedi yüz yirmi piksel ama üç yüz üç yüz altmış piksel gibi gözüküyor. Ben bunun nedenini bilmiyorum. Çok özür dileyerek söylüyorum arkadaşlar. Önceden böyle bir sıkıntı yoktu. Ancak sonralardan Camtasia böyle bir sıkıntı yapmaya başladı. Ve oyun başlıyor. Çok konuştum. Güzel şeyler sayılabilir. En azından kendimizi savunabileceğiz arkadaşlar. O elmayı niye bıraktın sen orada koçum? Tamam, seni şöyle alayım, seni de şöyle alayım, seni şöyle alayım. Abicim neden yay çıkmıyor? İyi, şu an herkes kendi şeyinde takılıyor. Başlayalım arkadaşlar, şu ağaçları keselim. Ondan sonra cuma ortaya gideceğim, direkt ortaya yapıştırmak istiyorum. Ya bilmiyorum, arkacılık yapar mıyım? Belki de yaparım, belki de yapmam.
Şu şuradaki elemanı kontrol edelim. O hala odun kesiyor. Abi bende balta var ve ben elimle kesiyorum. Tam bir zaman, zaman kaybı. Aa! La şuradaki eleman var ya. Hadi. Hadi görmesin. Lütfen. Abi adam öldü. La taklitçi ne yapıyorsun? Hayır. Adam gereksiz gerekli ne var ne yoksa almış. Lan abi ne yapıyorsun? Şu anda çok iyi durumdayız arkadaşlar. Oha. Kaç? Oyunda altı kişi var şu anda. Bakalım bakalım ne olacak. Yani ortaya gideceğim dedim ama arkadaşlar ben niye ortaya gitmedim? Çünkü olaylar öyle gelişmedi. Bakalım bakalım neler olacak. Bu arada yeni lafım. Bakalım bakalım neler olacak. Ha, buradaki elemanı galiba direkt kesmişler. Benim neden bir kokonatım yok? Hı, bakın. Buradaki ele... Oo, burada ne oluyor? <laughs> Asak. Abi sizin amacınız nedir? Hadi bakalım aşağı düştün. Al kardeşim, sana veriyorum. Vur, vur, vur. Ölme lan sakın.
Ho G G. Gel gel. Sen gel. Ben hiç gelmeyeyim, sen gel. Heh. Gel gel gel. Abi bakalım ne olacak? Şşt, nereden sıkıyorsun lan? Sene git. Gel gel gel. Ci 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 kes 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 bizi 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 bizi. Oo bizi bizi. Aa, adamla beraber teke tek kaldık lan. İnşallah adam şu anda şeye bakmıyordur. Dur. Abi deri setim mükemmelim. Hoho! Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. La gel gel. Keseyim mi lan ha? Ha? Keseyim mi lan? Keseyim mi lan çıranı? Keseyim mi lan? Keseyim mi lan? Keseyim mi lan? Keseyim mi lan? Ha? Taklitçi. G G. M L G Pro X X X X X M. Ananın ağzını kırdığımın. Hadi. Gel. Gel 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 gel. Oo, oo, oo. Adam Golden Apple yedi. Apple yedi ama arkadaşlar sensin değil mi o? Arkadaşlar adam Apple yedi, ona rağmen fayda etmedi. Arkadaşlar ikinci bir oyuna var mısınız bakayım? Ben varım. Hadi gidelim. Abi benim az önce canım mı gitti orada? Aa, yeni bir haritaya başladık. Çok güzel. Arkadaşlar acaba oyunun sesini duyuyor musunuzdur? Ben arkadaşlar videoyu bir durdurayım. Yani şu oyunun sesleri belki size gelmiyordur. Onu ayarlayalım. Açıkçası arkadaşlar nasıl düzelteceği hakkında hiçbir fikrim yok. Dinlemeyin.
Arkadaşlar bugün bayramın üçüncü günü ve e, dediğim gibi arkadaşlar çekilişime katılın lütfen. Aa, bir daha koyuyorum şuraya sağ üstte. Aa, sağ üstte koydum, alın. Oradan arkadaşlar katılın çekilişe. Kazanma şansınız olabilir. Çünkü üç tane arkadaşlar, hani hepsini tek tek yapacağım. Bakalım nasıl olacak. İlk oyunumuzu kazandık. İkinci oyunumuzu Oba! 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 Acımayacaktı. Acımayacaktı. Affetmeyecekti. Savaş nidaları eşliğinde bağıracaktı. Abi çok iyi değil mi ya? Çok güzel. Abi o kaldık mı burada yok. Beni ben sıkanı öldürürüm ha. Bak şuradaki eleman bir şeyler planlıyor olabilir. Yani kırdığımın şeri. Püf, anasını satayım. Arkadaşlar bekleyin, ben başlayınca da başlasın. Hadi. Bırakın gelsin, bırakın, gel hele gel. Gel gel hele gel. Ya bir Ender Pearl vereydin de bari. Anasının yandığımın. Var o çocuğa var ya, acayip böyle var ya, arkaladı ya bir de. Nasıl sinirliyim böyle, nasıl sinirliyim böyle. Konuşma lan. Konuşma lan. Ha şimdi kaz babam kaz. En azından ortaya en yakın olan kişi biziz. Onu faydalanalım inşallah. Adam gibi bir set gelirse.
No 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 Pedro Malajugada. Ağzını kırdıkımın. Ha? <laughs>
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Gel gel gel. Aa! Oha, adam Illuminati hack. Adam Illuminati hack. Fuck you bitches baby you motherfucker. Arkadaşlar e, bu bölümlük bu kadar diyelim. Adam var ya, ya dayadı böyle öldürdü bildiğin yani. Hack'liğin böylesi yani, hack kullanmada böyle bir şey yok. E, evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.